Sayın Zehra Belge, Sayın Zehra Belge.
Bulgaristan turistlerin Edirne'ye gelmesiyle birlikte Edirne'de ticari hareketlilik başladı. Bununla birlikte e, sağlık tedbirleri, yani koronavirüs kapsamında olan sağlık tedbirleri ikiye artırıldı. Pazarda da e, sabah girişlerden itibaren esnafın ta, sağlık taramalarını yapıyoruz. Bütün uyarıcı e, levhaları ve uyarıcı e, anonsları yapıyoruz. Maske takılması, mesafe ve hijyen konularında sürekli uyarılar yaparak pazarda e, e, sağlık tedbirini en yüksek seviyeye alıyoruz. E, bu konuda e, müşterilerimiz ve e, halkımız rahat olsunlar. E, gönül rahatlığıyla alışverişe gelebilirler. Kontrolleri de elden bırakmadan, tedbiri elden bırakmadan koronavirüsün e, şeyini de gerçeğini de e, şey yaparak gözü, göz önüne alarak önce tedbir diyoruz, önce sağlık diyoruz, sonra alışveriş diyoruz. E, bu kapsamda çalışmalarımıza Edirne Belediye Başkanlığı tarafından, İl Sağlık Müdürlüğü tarafından, Emniyet Müdürlüğü tarafından yoğun bir şekilde kontrollerle, denetimlerle sürdürüyoruz.
Yapıyoruz ya.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar burada çok ucuz, güzel.
Ne yapıyorsunuz buradan alıp?
Kendimize tabii.
Kendinize alıyorsunuz. Peki koronavirüs durumları nasıl orada? Burada hijyenle uyuluyor mu? Orada uyuluyor mu?
Uyuluyor her yerde ya. Hijyen önemli tabii ki.
Aha.
İyi ya, güzel ya. Tabii burada tedbirler e, en üst derecede ya. E, e, Her saat şey, anonslar yapılıyor. Hani güzel burada. Gerekli.
Yani gönül rahatlığıyla.
E, tabii burası iyi.
Anlatır mısınız bana?
Çok uzun zamandır ilk defa geliyorum, evet.
Nasıl fiyatlar?
Fena değil, güzel, bize uygun.
Peki e, alınan tedbirleri nasıl buldunuz burada? Koronavirüs tedbirleri, maske, denetim, sosyal mesafe.
Bulgaristan'dakinden daha sıkı biraz. Bizim böyle değil mesela. Sokakta maskesiz dolaşabiliyoruz. Dükkanlarda da bile bazen.
Ama Türkiye'de?
Türkiye'de biraz daha sıkı tedbirler. <laughs> Öyle.
Pazarda da bunu görüyor musun?
Evet, belli zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş.
Nereden geliyorsunuz?
Bulgaristan'dan geliyoruz.
Neresinden?
Burgaz.
Burgas'tan mı? Nasıl peki fiyatlar pazarda? Ne zamandır geliyorsunuz? İkinci hafta mı bu? Nasıl?
İkinci hafta oldu. Geliyoruz.
E, Geçen hafta da geldiniz.
Bizim için. Geldi geçen haftada.
Fiyatlar nasıl?
Bizim için çok uygun.
E, peki önde, alınan önlemleri nasıl buluyorsunuz burada? Koronavirüs önlemleri, maske, mesafe denetimi.
Herkes maskalı burada. Herkes maskalı.
Bulgaristan'da mı?
Bulgaristan'da sadece kapalı yerlerde maskalı.
Böyle fazla mı?
Fiyatlar normal bizim için.
Anladım. Peki nasıl ne, sosyal mesafe, maske kurallarını nasıl buluyorsunuz?
Ya, gene aşağı yukarı iyi. Normal.
Bulgaristan'da nasıldı, böyle mi?
Bulgaristan'da sadece kapalı yerlerde biz kullanıyoruz maske. Açık açık alanda maskesiz. Biz köyden gel, zaten köylüyüz. Köyde hiç kullanmayız.
Yavaş yavaş geliyorlar ama eskisi gibi değil. Pandemiden dolayı çok kötü. Yine işler durgun. Piyasa çok kötü. Hani böyle giderse çok daha sıkıntılı günler bizi bekliyor.
Ama genelde e, son iki haftada e, işlerinizde bir artış olmuş olması lazım değil mi Bulgarlar geldi?
Yani eski pandemi öncesine göre kıyaslarsak iyi değil. Ama normal pandemi sonrasındaki o kötü günlerin şeyini kıyaslarsak şu an biraz daha artış var. İyi. Ama inşallah daha da güzel olur diye düşünüyoruz ama.
Peki e, sosyal mesafe, maske kurallarına çok dikkat ediliyor pazarda. Bunun hakkında ne diyeceksiniz?
Ya edilmesi gereken bir şey. Sonuçta bu ciddi bir şey. Herkese bulaşan bir şey. Yani herkesin önemli önem göstermesi gereken bir şey. Yani Bulgarlar da aynı şekilde buna önem gösteriyorlar.